Evet Sezer Bey, e, bugün e, geleneksel hale gelen galiba, geleneksel oldu galiba, her sene yapıyorsunuz.
Evet, geleneksel oldu. Ee,
Evet, iftar yemeği hakkında neler söyleyeceksiniz?
evet işte geleneksel derken doğru. Ee, normalde bu sene beşincisini düzenliyoruz. Pandemiden dolayı iki yıl e, ara verdik mecburiyetten dolayı.
Evet.
Bu sene gene e, iftar yemeği hayrımızda e, başta şehitlerimiz olmak üzere ve tüm geçmişlerimizin e, ruhları için bir iftar yemeği düzenledik. E, sağ olsunlar işte gene hani her zaman olduğu gibi bu sefer de yalnız bırakmadılar. E, bu hayrımıza ortak oldular. Hepsine Allah razı olsun. E, Ramazan ayı paylaşmayı, e, onun için biz de bu paylaşma ayında hani elimizden geldiği bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Peki e, bugünkü iftar yemeği kaç kişilik veriyorsunuz?
E, şu an üç bin kişilik, üç bin kişilik veriyoruz, evet.
üç bin kişilik veriyorsunuz. Evet. Köyler, e, ç- çevre mahallelerden de geliyor galiba, illerden geliyorlar.
üç bin kişilik. Tabii kale, e, kale merkez ve çevrelerden e, bütün halkımızı davet ettik. Yani ilçelerden, e, burası ilçe gerçi, çevre ilçelerden, mahallelerden e, sağ olsunlar katılımlarını yapıyorlar. Hepsi sağ olsunlar.
Allah razı olsun. Bizi bakkala
Bilal teyzeleri çağırır mısın?
Haydi bismillah. Tek gelin kabul olsun, tek gelin. Ablacığım aradan olacak yemeklerinizi
Alo.
Kaşıklarınızı alın lütfen.
Evet, başka yerdeyim ben, A V M'deyim.
İki tane almayın, oradan iki vermeyin bakayım.
Kablo tek gelin, yüzleşiyor. Hoş geldiniz. Hızlı, hızlı, hızlı.